Edirne'de tarihi Ali Paşa Çarşısı'nın yangın söndürme sistemi yenilendi. Yanmaz borular ve dev su tankıyla yangın güvenliği artırıldı. Mimar Sinan eseri yapı en uzun tarihi çarşılar arasında yer alıyor.
Yanmaz borular, yangın dolapları ve tonlarca suyu tutan depo. Edirne'deki tarihi Ali Paşa Çarşısı'nda yangınla mücadele kapasitesi artırıldı.
Tarihi Ali Paşa Çarşısı'nın yangın söndürme sistemleri yenilendi. Sistemdeki en büyük yeniliklerden bir tanesi çarşının altına yerleştirilen 30 ton su kapasiteli tank oldu. Bu tank sayesinde olası yangınlara süratle müdahale edilebilecek.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün projesiyle eskiyen sistemler değiştirildi.
İşte çarşımızda şu yangın söndürme dolaplarından 8 tane mevcut. Aşağıda 30 tonluk bir yangın söndürme su haznemiz var. Saatte 15 metreküp atan bir pompamız var. Bütün borularımız değiştirildi, galvaniz yapıldı. Yani çarşı şu anda daha güvenli, daha emniyetli.
Ali Paşa Çarşısı Mimar Sinan'ın eseri. Kanuni Sultan Süleyman'ın veziri Semiz Ali Paşa tarafından 1565 yılında yaptırıldı. 128 dükkanın yer aldığı yapı 270 metreyle en uzun tarihi çarşılar arasında yer alıyor. Ali Paşa Çarşısı 1992 yılında çıkan yangında büyük çapta hasar görmüş, aylarca kapalı kalmıştı.